Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Aras Kargo Anlaşması nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detay olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Aras Kargo Anlaşması için öncelikle en yakın şube ve genel veya genel müdürlükle iletişime geçerek görüşme talebinde bulunabilirsiniz. Aras Kargo kurumsal anlaşması için sizinle ilgilenecek bir satış e, personeli atanacaktır. Satış personelinin ilk sorusu aylık kargo harcımız ve kargo ağırlığınız yani desi olacaktır. E, aylık ne kadar kargo göndereceksiniz ve e, bunların ağırlığı ne kadar, bunlar üzerinden kargo anlaşması Aras Kargo Genel Müdürlüğü ya da şubedeki genel yani şube müdürüyle görüşme gerçekleştirip imzaları attıktan sonra anlaşma yapabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.